Sir, hazır mısın? Hadi çıkalım. Oğlum ne bu kağıtlar ya? Evlat ya. Senin bu kağıtlarla işin yok. Senin işin benimle. İlaçlarını içmemişsin. Hadi işte çıkalım.
Almayacağım baba ben bunları.
Konuştuk seninle. Sadece bir ay içeceksin.
Eyvallah. Bence bu ilaçları içmeden de uyanık kalırım ha. Bir de öyle deneyelim, ne diyorsun?
İç şunları. O deli doktor mu soktu kafana bunları?
Ya ne alakası var?
Oğlum, çok büyük bir vole vuracağız. Elimdeki en büyük koz sensin, anlamıyor musun?
İkimiz de çok iyi biliyoruz ki o kendi çıkarlarını senden çok daha fazla önemsiyordu.
Asıl sen anlamıyorsun baba.
Neyi?
Zerre umurunda değilim senin. Senin tek derdin para, kumar.
Ne parası, ne kumarı? Oğlum, bu hayattan tek çıkış yolumuz bu. Kendim için mi istiyorum sanıyorsun?
Kendin için istiyorsun baba. Babaannemi, beni gördün mü var? Bak, o buruşturup attığın kağıt var ya, hiçbir şeymiş gibi, önemsiz bir şeymiş gibi. O benim. Benim. O benim dünyam. Sıkıntı yok baba. Her baba çocuğuna iyi gelmek zorunda değil. Senin suçun değil.
Kuzey! Kuzey! Sen babanla ne biçim konuşuyorsun aslanım?
Baba mı? Sen bana babalık mı yaptın?
Ne biçim konuşuyorsun lan sen? Haddini bil! Bana bak, paspas ederim seni. Dük!
Ne oluyor, ne yapıyor? Bırak torunumu, bırak! Git, git nereye gideceksen git kendi başına ye.
Hadi eşyaları toparla gidiyoruz hadi.
Hayır, o bir yere gitmiyor. Sen gidiyorsun. Git, defol buradan.
Hadi çekil be!
Rahat
Çekil! Babaannemi bırak!
Git.
Defol bu evden!
Kilidi de değiştim babaanne. Artık kimse gelemez.
Kuzeyim, kilidi değiştirdim dedin ama baban gelip de içeri giremeyince delilenecek gene oğlum.
Babaanne artık derlenir mi ne yapar bilmiyorum. Sinirlensin, öfkelensin dursun. Hiçbir şey olmaz.
Babanı bilmez gibi konuşma yavrum. Öfkelendi mi gözü bir şeyi görmüyor biliyorsun. Ne dediğini bilmiyor, ne yaptığını bilmiyor.
Sen bunları düşünme babaanne.
Nasıl düşünmem kuzum? Sonunda gene senin başına dert olacak diye.
Hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz bu saatten sonra. Bak ben gideceğim mahkemeye. Uzaklaştırma kararı çıkaracağım. Eğer yanımıza gelirse o çıktı deliğe geri girer.
Kuzum benim. Gözümün nuru. Bir tanecik oğlum.
Her şey çok güzel olacak. Tamam mı? Bak ben kafamda bütün planı yaptım. Okula geri döneceğim. İşe de başlayayım diyorum. Hem eve bakarım. Hem sana yardım ederim.
Kuzum, kuzum.
Sana söz. Vallahi her şey çok güzel olacak.
Canım benim.
Babaanne.
Ay. İtağın çomağı hazırla. Baban geldi, ne yapacağız şimdi?
Gelsin bakalım. Sen bekle tamam mı? Özge.